Arkadaşlar, Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin Yamyam Hayri filmini izleyeceğiz. Keşke korkunçtur ya da değil neyse. Başlıyorum bakın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu bu demedim. Vallahi ciddi ha. Ben bunu bir yakasında oynardım. Burada bir arada Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Neredesin? Sana var mı? Ne? Burada ne vardı? Arkadaşlar oradaki neydi ya? Yamyam Hayri. Bu film Yamyam Hayri diyor. Hı?
Abi sabretsene biraz. Hep beraber yiyeceğiz.
Arkadaşlar hani niye futbolda oynamıyorsa artık ha bu bölümde oynamıyordu ya.
Kalite kontrol yapıyorum.
Bu piknik bölümünde topla oynamıyordu. Kafasını topla vuruyordu.
Aşk olsun Hayri. Bizim hünerlerimizin kontrole ihtiyacı var mı? Bakma sen ona. Yemek için kendisine yeni bir bahane bulmuş. Evet, her şey tamam gibi. Afiyet olsun. Hadi o zaman.
<laughs> Hı?
Abi sen neden top oynamıyorsun? Evet. Bu fırsatı kaçırmazdın.
Ben buraya piknik yapmaya geldim ve piknik geleneklerini yerine getiriyorum.
Neymiş o gelenek? Pijamayla oturup radyo dinlemek mi?
Aynen öyle. Ben şimdi bu grubun büyüğü rolündeyim. Hatta genelde pikniklerde top mutlaka ortamdaki büyüğün kafasına bir kez gelir. Ay! Ah! Ah! Gençler, biraz dikkat edin.
Affedersin amca. Söz bir daha olmaz.
Söz bir daha olmaz.
Gidin başka yerde oynayın.
Amca sinirli çıktın.
Siz gitmezseniz ben göndermesini
Arkadaşlar babam konuşmuştu. Onu videoda konuşmana izin vermiyor. Bu yüzden tekrardan başlatıyor. Ah! Arkadaşlar şuna bakın. Ah. Konuşma. Bakın fırçayla göstereyim arkadaşlar. Bakın. Fırça. Arkadaşlar. Neyse şunu başlatayım. Yok mu? Of ya.
Ah, ah, Mert! Kamil! Ah, neredesiniz? Sevim,
Çok lezzetli olmuş. Böylesini daha önce yememiştim.
Hale!
Ben de yemedim. Keşke Hayri abi de olsaydı.
Nihayet aklınıza gelebildim. Akın, ne yiyorsunuz?
Ya
Bana da ayırın ne
herhalde Hadi karnı aç Hadi.
Bilir nerede şimdi? Yalnız bu fırsatı kaçırdığına çok üzülecek.
Neyi kaçırıyorum? Neden kimse beni duymuyor?
Sen kimsin?
Ve o canavarın aynısı. Sakın zaten şu köşede de var arkadaşlar. Şu köşede de var. Bakın şu köşede de aynısı var. Arkadaşlar ortadaki ucu takip edin. Bakın burada da var. Aynısı.
Ha. Arkadaşlar ben aç da olsa anlayabiliyorum.
Abi? Abiciğim. İyi misin?
Hayri, kardeşim.
İyiyim tabii ki. Hem de hiç olmadığım kadar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aklıma sürekli ilginç fikirler geliyor da. Sonra görüşürüz.
Hayri abi nereye gidiyor?
Nereye gidiyor bilmiyorum ama hiç de iyi değil.
Yeni Herbal Essences.
Ya.
Papatya kokuları için kapağı
Arkadaşlar ben burayı geçiyorum. Arkadaşlar geçtim orayı.
Kolay gelsin.
Sağ ol Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hani yam yam ya. Yani Hüsnü abi yemesin. Ama yani 5 saniyede falan yer ha.
Bazı alet edevatlar ödünç alacaktım.
Ne aletiymiş onlar?
Bilirsin işte. Birkaç alet. Tornavida, matkap, testere, keski.
Matkap, testere. Ben de sana bunları vereceğim, öyle mi?
Vermeyecek misin?
Hayri, işin başımdan aşkın. Gözünüzü seveyim. Kızdırmayın beni mübarek gün.
Burada arkadaşlar 5 saniyede yer diyorduk da. Adam 3 saniyede yedi.
Abi neyi bekliyoruz burada?
Kamil ve Hayri'nin gelmesini.
Hale ve Sevim nerede?
Onlar da kütüphanedelermiş. Bir şey araştırıyorlarmış.
Ne acaba? Çok merak ettim. Çekilin! Dikkat!
Ah!
İyi misin? Bir şey olmadı değil mi? Yok yok. Zaten yavaşlamıştık. Olan pabuçları oldu.
Neden duramadın abi?
Bizim Hayri.
Yolda beni görüp kovalamaya başladı.
Gerçekten mi? O top kafasına çarptığından beri çok tuhaf hareket ediyor. Evet ama neden? Hayırdır, ne bu telaş?
Abimin bu haliyle ilgili bir şey bulur muyuz diye kütüphanedeydik. Çeşitli kitaplara bakarken çok ilginç bir şey bulduk.
Hayri'nin içine bir varlık kaçmış. Bu varlık çok tehlikeli ve ismi söylendiği anda geliyor, o yüzden ismini söyleyemeyiz. Sakın Hayri ile iletişim kurmayın ve onu evlerinize almayın. Hemen eve gidin.
Şimdi biz top oynarken hep biri eksik mi olacak? Yani tam hepimiz buluşacağız. Şimdi Rafadan Tayfa dağıldı mı?
Asıl oldu bir süre. Aa!
Hayır abi. Yani ben sana yetişmek için...
Aa, bir, iki, üç. Gitti bir çıkarıyor be.
Kami, beni duyuyor musun? Ciddi bir durum var. Akın saatlerdir eve dönmedi. Telsizle de ulaşamıyoruz. Bu iyi değil, hiç iyi değil. Hemen dükkandan çıkmalısın, Kami. Hayri etrafta dolanıyor olabilir. Ama sakın ona yakalanma. Eğer yakalanırsan onu durdurmak daha da zorlaşır. Bak, onu tek başımıza alt edemeyiz. Ama birlikteysek bir şansımız olabilir. Lütfen zaman kaybetme. Hemen benim evime gel. Onun nerede olduğunu bulmamız lazım. Hayri'ye ne olduğunu anlamamız lazım. Bu sadece bizim değil, herkesin güvenliği için. Hayri artık bizim bildiğimiz Hayri değil.
Tamam, hemen geliyorum.
Aman! Rafadan iki. Dinlemedi. Ay. Bırak peşimi, tamam.
Rafadan 2, siz ne yapıyorsunuz? Tamam.
Hayri kovalıyor, ben kaçıyorum, tamam.
Görev yerinizi neden terk ettiniz? Tamam.
Hayri'nin inadı tuttu da ondan.
Of, böyle mi konuşmuştuk sizinle? Tamam.
Ay.
Şimdi görürsün sen. Geliyorum.
Ha? Sen nasıl geldin buraya?
O aklıma.
Vallahi de tuttu ha.
Aceyle onu
Ok. Arkadaşlar korkunç. Hatta çok korkunç. Burada artık bir şey değil.
Ay.
Mert'i öldürdüm. Şimdi de sıra sende Kamil.
Hayri? Hayri? Sen misin?
Kamil, arkana baksan iyi edersin.
Hayır. Orada. Burada. Oradaydı. Arkadaşlar haline şu haline bak. Baksanıza. Sahaya bakın. Ahtapot orada artık be. Yok artık. Hatta kamyonu da birlikte aldı. Yok artık be.
Açabilir miyim?
Mert'in evi
Televizyon açabilir miyim?
Arkadaşlar yine babam geldi yine. Neyse.
bırakılmış. Dikkatlice içeriye girelim, belki bizi kurtaracak bir şey buluruz. Evde kimse var mı?
Hey, ekranın
Arkadaşlar TRT Çocuk. TRT Çocuk geldi. Zaten şu üst köşede TRT Çocuk yaşıyor. Burada da TRT Çocuk geldi.
arasındakiler. Beni dinlemek zorundasınız. O yüzden tüm dikkatinizi buraya verin.
Sen de kimsin? Yoksa Hayri'yi ele geçiren yaratık mı?
Hayır, ben onu durdurmaya çalışıyorum.
Peki yalan söylemediğini nereden bileceğiz?
Bakın, bana inanmaktan başka bir çareniz yok. Şansınızı denemek zorundasınız. Ya Hayri'ye yem olursunuz ya da bana güvenerek kurtulursunuz. Neyse, Hayri Basri amcaya doğru gidiyor. Hemen Basri amcayı bilgilendirmemiz gerek. Hadi yola koyulalım.
Bakın çok çok hızlı gitti. Arkadaşlar hiçbir şey öğrendi dedi ama hiçbir isim geldi ki. Bir tır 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 mı? Çünkü o gelince bu geldi.
Hayır Hale, sakın onu dinleme.
Basri amca, lütfen kapıyı aç. Hale öldü. Hayri bizim peşimizde, lütfen.
Bana at mı aldın? Ben sana kazak aldım Cem. At mı aldın bana? Yeni Herbal Essences. Yazı getiren papatya kokularını açığa çıkarın.
Aa, neyse bitti.
Ne zamandır buradayım? Saat yok, gün yok, sadece karanlık var. Bu koku yere tepki. Burası nereye geldim ben? Alo. Kimse yok. Ben Hayri. Kafadan kaymadan. İstanbul'da biz oyun oynuyorduk. Birden bir yüz o gözler, o gözler gitti. Kim var odada? Kamil misin? Bakın. Ben yalnız olmak istemiyorum. Lütfen. Burada zaman yok. Uyuyamıyorum. Acıkmıyorum.
Aa,
Ama hep yanıyorum. Sanki
arkadaşlar Hayri'nin yüzüne bakın. Ağlıyor. Ve şu şeye bakın, dışarı çıkacak gibi.
içimden bir şey beni bekliyor. Sanki biri beni istiyor. O gözler hep de bende, hep. Ben öldüm. Bu cehennem. Lütfen, her kim bu cehennemi inşa ettiyse biri beni bulsun. Lütfen. Yardım edin. Ben daha çocuk. Ben kötü bir şey yapmadım. Lütfen beni buradan çıkarın. Bu sesleri, bu gülüşleri, bu karanlığı istemiyorum.
Karanlıkta oyun olmaz. Hayır, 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 lütfen.
Sen kendini çok iyi sanıyorsun ama ben senden daha önce vardım ve benden sonra gelenleri de yenilmem. Sen sadece kendini yoruyorsun.
Çok kötüydü. <laughs> Ah, hayır.
Hem bak geç kaldım. Sadece dostlar. Şimdi Hayri'yi keselim. Eğer onları öldürürüm, silahını almayacaktı. Hepsi senin suçun. Neyse ben gideyim. Onların yerde zamanımı harcayamam. Yapacak işlerim var. Sonra görüşürüz.
Özür dilerim, geç kaldım. Ama merak etme. Ona bunun hesabını soracağım ve onları kurtarmanın bir yolunu bulacağım. Şimdi gitmem gerek. Görüşürüz.
Arkadaşlar son değil. Çünkü burada da bir video var. Bakın burada da bir video var. Ah.
Dinleyin hepiniz. Onun söylediklerine kulak asmayın. O sadece karanlığın yankısı. Korkunun, öfkenin, nefretin bedene bürünmüş hali. Ama ben buradayım. Hala. Ve söz veriyorum hepinizi buradan çıkaracağım. Ne olursa olsun, ne kadar deride çekilsek de onun oyunları ne kadar acımasız olursa olsun ben buradayım. Dayan. Ve ben
Sinyaller bozulur. Öyle o kadar kurtarabileceğini sanıyor. Ama ben artık sadece göz korkutan bir isim değilim. Ben o sinir soğa dönüştüm. Usulsüz. Sinsi gölgeler ve her şeyin altında o ve karanlık sonra sadece gölgeler. Evet. Bu defa bir çocuk değil. Bu defa daha ilginç misafirimiz var. O yüzden sadece öylesine bir görüntüyle çıkamam. Değil mi? Terörü yeneceğiz şimdi işte karşılarım onu. Ama bu sadece giriş formu. Kapının çoğunluğunun altındaki henüz görmediniz ama ileride göreceksiniz. Siz şöyle kapı gördünüz mü? Gerçekten rüyanın birbirine kaçtı o. Ben orada yaşıyorum. Ben oraya için olan kabusum. Ve sen artık çizgidesin. Sadece bana karanlıklarla gelmeyeceğini kesinlikle çalıları bir daha estetik, daha incelikli Bazıları soru işaretleri için değil, bazıları canlandırmak için de. Son bir şey daha.
Arkadaşlar, bu vahşi adam, cani adam Keloğlan'daki filmde yaşıyormuş. Bakın şu görüntülere.
Bu artık yalnız oyun değil. Bu insanlar ve hatırlayanlar arasında bir savaş. Ben de hepinizi hapşırıyorum. Ve siz bu duanın bedelini ödeyeceksiniz. Hazır mısın?
Ve son. Arkadaşlar, çok kötü, caniydi. Ama abone olun yine de. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bay bay.